Siz yerinizi alıyoruz. Alkışlarla Serap ve Furkan'ı podyuma davet ediyoruz. Ne oldu Furkan? Ne oldu?
Şişti orada belli.
Şiştin orada.
Allah aşkınıza geçin. Canım benim gel, ben her zamanki hareketimi yapayım. Kurban ol.
Anlatın ne oldu?
Ya benim gibi adam en sona konulur mu ya?
Vallahi ben koymadım.
Zor dayandın sen, biliyorum, fark ettim ben.
Ya duramıyorum. Buralar benim yerlerim. Benim buralara çıkmam lazım.
Farkındayım.
Ahmet ne yapsın Ahmet?
Sahne ışığı değil mi senin yerin? Anlat peki, tamam anlat, ne oldu?
Ya Uğurkan Bey patladım patladım.
Farkındayım oğlum, farkındayım.
Abi onlar ona ateşi onda ya ki bütün erkekler de kızlara sallıyor. Hani bize sallasa bari biz orada konuşsam şey yapmayacağım.
Aksiyon olsun.
Ya abi terledim ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Senin bugün terzi maceran varmış.
Gel canım buraya dur.
Ne oldu, terzi mi bulamadın?
Ya kurban olayım. Allah rızası için şuna bak. Bak babam <laughs> bak. Ya ağlayacağım şimdi yemin ederim. Ya babam daha bak dar yaptırıyor. Şuna bir bak ya. Ya bak. Ya nereye gidiyor? Bak buradan kapının oraya kadar gidecek ya. Ya.
Bu ne?
Ya bu nasıl bir tarz abi, ben anlamadım ki.
Bu ne hakikaten? Nasıl bir tarzsızlık bu?
Kendi emeğimden şöyle.
Bunu sana kim yaptı peki? Sana bunu kim yaptı?
Ya Deha Bey.
Kendi kendine yaptı.
Kendin yaptın.
Deha Bey bak.
Kendin yapmadın mı onu?
Hayır, kendisi yaptı.
Ama bir şeyim de var bak, görüyorsun bak.
Bir havası var ama gerçekten de ya.
Şimdi yaptım bir şeyler ama.
80'ler olmuş gene bu.
Hadi ya.
Çok güzel.
Yoruldum ya.
Çok mu güzel?
O zaman üstüne oduncu gömleğini de al istersen.
Oduncu gömleğimi alayım.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz alışverişe gidiyormuşuz. Yani ben isterdim ki, gönül isterdi ki yine bir yemeğe gidelim ama Uğurkan Bey dedi ki yeter artık. Yeter, yemeğe falan gitmeyin dedi.
Kemal'le karıştırdın beni. <laughs> Kemal hiç sevmez.
Ona da buradan selam söylüyorum.
Kemal'ciğim hiç sevmez Kemal yemeği.
Kemal. Kemal Bey, Kemal'cim dedim ben, özür dilerim.
Allah söyletti.
Hocam şöyle gözlüğümü de takayım da biraz karizma oluyorsun dediler.
Allah çok inanılmaz şıklaştı şu an kombin.
Siz şimdi alışverişe gidiyorsunuz öyle mi?
Bambaşka oldu gerçekten.
O gözlüğü kendi gözlüğü, ben söyleyeyim de şimdi. Kendi gözlüğü.
Tamam, kendi gözlüğüyse çıkar. Bugün alışveriş yaptığınız parçaları, fiyatlarını bir alalım.
Tabii. Ayakkabım, botum 110 lira, çorabım 8 lira, elbisem 50 lira, ceketim 75 lira, çantam 30 lira, takılarım 85 lira.
Evet Furkan, senin fiyatları alalım.
Şimdi Seray Süper, ben orada oturuyordum. Vallahi fiyatların hepsini unuttum. En sona yani
Nasıl? O kırmızı ayakkabılar kaç para özellikle bilmek istiyorum.
bunu size bunu zaten bilelim de almıyor.
Onu kortlarda da giyeceksin.
Bunu size hediye edeceğim zaten.
Onu kortlarda da bekliyorum.
Biliyorum siz çok seviyorsunuz.
70 lira ayakkabı. 70. Ayakkabıların 70 lira.
70 TL evet, ayakkabılarım 70 TL, pantolonum 110 TL, tişörtüm 30 TL,
Bunda 150 vardı.
Gömleğin?
Gömleğimde 120 TL.
120 doğru.
100. Bak hatırladım şimdi.
Peki.
Kırmızı ayakkabı görünce aklıma bizim Buray geliyor, şarkıcı Buray. Onun bir şeyi var, tribi var.
Çok severim ben de.
Her konserinde mutlaka kırmızı ayakkabı giyiyor.
Şans getirdiğine inanıyordur belki.
Şans Evet.
Ama üstü de uyumlu çocuğun, böyle değil üstü de.
Tabii alakası yok Buray'ın.
Ay çok severim.
Buray'la Buray'ın alakası yok ya.
Bugün dinleyin bak böyle hani beni dinleyin ya.
Anlat Furkan.
Ya süpersiniz. Şimdi
Tabii canım, onun için biz onu zaten Seray Süper diyoruz.
Ya Serapcığımla yani abi hiç mi bir zaman bırakmazsın ya hani, ama bak bir şey ne yaptım biliyor musunuz?
Evet.
Gel sen anlat burada.
Ne yaptım biliyor musunuz?
Oraya geldi işler ya.
Bak terziye zamanım vardı, 5 dakikam vardı. Batıcan'a dedim ki, Batıcan bana dedi ki bana dün dedi neden gül vermedin? Ben dedim ki Batıcan dedim bunu senin düşün alman lazım dedim. Sana senin dedim alışveriş partnerine ben verdim dedim. O da dedi ki ben de senden dedi gül istiyorum. Ben dedim sana gülü veremem. O zaman dedi bana...
Batıcan gül mü istedi Furkan'dan?
Kimlerle alışverişe çıkıyor?
Ya ben orayı çözemedim neden istediğini ama. Batıcan'a...
Hediye istemiş bak, demiş ki herkese gül aldım, bize de bir hediye aldım.
Bize
Yani bana da gül verebilirsin veya bir hediye verebilirsin dedim.
Ama ben de güzel kardeşim için dedi ki bana o zaman dedi bir hediye al.
Evet.
Ben de
Göster hediyeni.
o 5 dakika kalan zamanımda gittim ona çorap aldım.
Çorap aldım.
Vallahi 5 TL, 5 TL'ye aldım ama.
Kendin Hangi çorabı aldı O çorapları sana hediye aldı.
Bu çorapları aldı bana. Evet, o çorapları hediye aldı.
Hoş geldin Rabia Eki. Kendi işini tamamlamadan gittin ona hediye çorap aldın.
Sonra da paçalar böyle kaldı. Üzüldüm.
Tüm sorun paçalarda.
Evet ya gerçekten paçalardan
Seray Hanım millete hediye alıyor ama 2 saat boyunca kafamın etini yedi yani.
Ne diye?
Paçalarımı yaptıramadım senin yüzünden. Paçalarımı yaptıramadım. Ya diyorum ki yaptırsaydın, söyleseydin yani vaktin vardı. Ama yok yetiştiremedim. Sen çok fazla kıyafetlere zaman ayırdın.
Ya ayırdın, sen de bunlara mı ayırdın kıyafet çok zaman?
Evet.
Ay beni çıldırtacaksınız siz.
Evet.
Ya Serap...
Serap'cığım ne yapmaya çalıştın bugün? Leopar, kırmızı ve...
Ben hepsini karıştırmaya çalıştım.
Ha, iyi karıştırmışsın.
Evet.
Ben bile içinden çıkamadım yani şu an. Öyle bir karıştırmışsın ki.
Evet. Evet.
Bak çocuğum, beğenmedim. Sorun şey değil. Paçalar maçalar değil. Onu dışarıda bırakırsan o bir şey, bir hava verirsin. Dış, sıvarsın, dışa doğru da sıvarsın, ona bir hava verilir ama. Üstündeki gömleği beğendim.
Teşekkür ederim.
Turuncu gömleğin ama bu ayakkabılarla bu şeyi yani uyumsuzluğun uyumsuzluğu olarak nitelendiriyorum. Uyumsuzluğun uyumu değil. Çok gözümü alıyor. Böyle bakarken sana direkt ayağına bakmak gerekiyor. Beyaz bir tişört giyebilirdin. Sana gelince Günlerdir proporsiyonu anlatıyorum. Bizler büyük bedeniz. Her şeyi giyeriz, her şeyi yaparız ama bazı şeylerimizi dikkat etmemiz lazım. Benim bacaklarım birazcık kalın olduğu zaman eğer mini etek giyiyorsam çizmemi buraya kadar çekerim. Mini eteğimi de giyerim ama tenimi kapatacak çizme kullanırım. Böyle bot giyerek iyice basıp kesmem. Ya da bu botu giyiyorsam, bu eteği giyiyorsam tamamen ten rengi, aynı çorabının renginde bir çizme, bot neyse bulurum ve onu devam ettirir. Gözüme gözüme sokturmam. Burada bir şey yok, uyumsuzluğun uyumu yok, uyum var. Ama proporsiyonuna uygun değil. Yani bu kıyafetle her yere gidebilirsin. Bu ceketini giyersin, üst altına da bunları giyersin, gidersin. Bizim aradıklarımız çok başka bir şeydi, uyumsuzluğun uyumu. Sen hiçbir yere gidemezsin o tişörtünde, konuşma fazla. Evet. <laughs> Anladın mı kızım? Hep söylüyorum.
Anladım hocam. Hı hı.
Bak, 2 günümüz daha mı kaldı?
Evet.
Evet.
Dikkat etmeniz lazım.
Tamam. Teşekkür ederim. Tamam.
Bitti.
Yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Anladın mı?
Çok sağ olun. Anladım hocam, anlamaz olur muyum?
Tamam.
Evet. Size yorum yapmayacağım. Çünkü benim moda normlarıma ters olan son derece saçma, saçmalık ve saçmalık var üstünüzde. Onun için direkt puanımı açacağım. Yıldızlı bir. Bravo size. Bu kadar kötü olabilirdiniz.
O halde ben de açıyorum puanımı.
Ben sana dedim biraz daha bana zaman ayır.
Serap 1.
Serap 2 kızım. Dinlememişsin 3 gündür beni.
Madem böyle düşük gidiyoruz yani ben <laughs> oradan yol
Sen yüksek ver bari.
Sen Serap'a kaç veriyorsun?
Ben de oradan yol alayım dedim yani.
İstersen böyle ver, istersen öyle ver.
Yok, ben yine de tabii ki de 3 veriyorum Serap'a.
Teşekkür ederim.
Tamam. O halde Furkan'ın puanına geçiyoruz. Furkan 2.
Oğlum 2.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Tabii ki bir. Tabii ki.
Ayakkabılardan dolayı ben yine 3 puan. <laughs>
Buraya selam diye.
Burayın ayakkabıları.
Buraya buradan selamlar. Burası olmadı.
Buracığım.
Sizi yerinize alıyoruz.
Teşekkürler.